İngilizce dersimize hoş geldiniz. Ve işte ilk deyim.
I'm here on business.
Buraya iş için geldim. İş için buradayım.
I'm here on business.
Bir ülkeye giriş yaptığınız zaman ziyaret nedeninizi sorabilirler.
And what's the purpose of your visit?
I'm here on business.
Enjoy your stay.
Thank you.
Evet, bir yetkili size şöyle sorabilir.
What's the purpose of your visit?
Ziyaret nedenin nedir? Ne amaçla geldin? Aynı zamanda ne amaçla geldiniz anlamına gelebilir bu cümle. Çünkü your sözcüğü hem tekil hem çoğul için kullanılır. Yani hem senin hem sizin anlamına gelir. Daha az resmi bir soruş biçimi ise
Why are you here?
neden buraya geldiniz? Ya da
What are you doing here?
burada ne yapıyorsunuz? Siz ise şöyle bir yanıt verebilirsiniz.
I'm here on business.
Veya
We're here on business.
iş için buradayız. Buraya iş için geldik.
We are
Biz.
here
Buraya, burada.
on business.
İş için.
Business.
İş. Dikkat ederseniz we are çoğu zaman we're diye kısaltılır.
Business.
On business.
We're on business.
We're here on business.
Ya da buraya tatile gelmiş olabilirsiniz.
Holiday.
On holiday.
We're on holiday.
We're here on holiday.
On business.
İş için.
On holiday.
Tatil için, tatile. Şimdi ziyaret nedeninizi belirterek başlayın. Unutmayın, yalnız başınıza yolculuk yapıyorsanız yanıtınız şöyle olacak.
I'm here on holiday or business.
Ailenizle ya da bir grupla yolculuğa çıktıysanız yanıtınızı şöyle değiştirmeniz gerekir.
We're here on holiday.
Şimdi vereceğimiz örnekleri tekrarlayın.
What's the purpose of your visit?
I'm here on holiday.
Bu yanıtı tekrarlayın.
I'm here on holiday. I'm here on business.
Bunu tekrarlayın.
We're here on holiday.
Tekrar edin.
We're here on business.
Enjoy your stay.
Öğrenmeyi hedeflediğimiz deyimler şunlar.
I'm here on business. We're here on business. We're here on holiday.
Ziyaret amacınızı belirtmenin farklı biçimleri bunlar. Yalnız başınıza veya başkalarıyla birlikte gelmenize bağlı olarak verebileceğiniz yanıtlar. Yetkili hoş bir ifadeyle son veriyor konuşmasına.
Enjoy your stay.
Umarım ziyaretin iyi geçer. Aynı zamanda umarım ziyaretiniz iyi geçer anlamına da gelir. Unutmayın, your sözcüğü hem tekil hem çoğul için kullanılır.
And what's the purpose of your visit?
We're here on holiday.
Enjoy your stay.
Gelecek dersimize dek hoşça kalın.